Merhabalar. Bugün 3. hafta projesi olarak bir portfolyo sitesi tasarladım. İlk olarak projenin son haline bakalım. Projede Bootstrap kullandım. Burada Bootstrap'ı tanımlıyoruz. Şimdi kendi tanımladığımız CSS özelliklerine bakalım. Kullanacağımız font ailesini tanımladık. Sayfanın tamamındaki padding ve margin'i belirledik. Başlıkların padding ve renk özelliklerini ayarladık. Text decoration özelliği ile başlıkları altı çizili olarak ayarladık. Bir jumbotron tanımladık. İçerisine resmimi koydum ve altına jumbotron için başlık ekledim. Bir navbar tanımladım. Nav item ile her menü elemanına link verdim. Referans olarak sayfaların ilgili kısımlarına verdiğim ID özelliklerini yazdım. Böylece sayfa içerisinde belirli bir alana geçebileceğiz. Hakkımda kısmı için bir konteyner tanımladım. İçerisinde 5 birim ve 7 birim iki kolon tanımladım. İlk kolona fotoğraf koydum. İkinci kolona hakkımda kısmının metnini yazdım. Bu kısma bir de tablo ekledim. Tabloda bilgilerimi özet şeklinde yazdım. Yaş kısmına ID özelliği verdim. Bu ID özelliği ile JavaScript kodu üzerinden bu etiket üzerinde değişiklik yapabileceğiz. Özgeçmişim için bir konteyner ekledim. 4 birim ve 8 birimlik kolonlar oluşturdum. İlk kısma kurumların logosunu, ikinci kısma ilgili kurumun adını ve mezun olduğum tarihleri ekledim. Projeler için bir konteyner ekledim. Konteynerin içerisine kart class'ıyla kartlar oluşturdum. Her bir proje için bir kart tanımladım. Kartların başlığı, gövdesi, text kısmı, buton kısmı var. Buton kısmına ve kart başlığına tıklayınca ilgili proje açılacak şekilde link verdim. İletişim bölümü için bir konteyner ekledim. İki kolona böldüm. İlk kolona mail, LinkedIn, GitHub ve Üretken Akademi profillerimin linkini verdim. İkinci kısma ziyaretçilerin mesaj yollaması için bir form ekledim. Input ile ad, soyad, e-mail bilgilerini aldık. Text area ile mesaj aldık. Buton ile de mesaj gönderme işlemini yaptık. En sonunda ise footer kısmına ekledim. Şimdi JavaScript kodlarına bakalım. Sayfa açıldığında bir uyarı mesajı gelmesi için alert kullandık. Doğum tarihi ve mevcut yıl adında iki tane değişken tanımladık. Bunları oluşturacağımız fonksiyona parametre olarak vereceğiz. Yaş hesapla adında bir fonksiyon tanımladık. Bu fonksiyon mevcut yıldan doğum tarihi değişkenini çıkararak yaş değişkenini hesaplayıp geri döndürecek.